Ömer Seyfettin 1884'te Gönenç'te doğmuş. 1920'de de ölmüş. Ömer Seyfettin dediği gibi hayat perdesi hiç kapanmayan bir sahnedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
26 Kasım 1972 yılında ABD'de doğan James Dashner, Labirent serisi kitabının yazarı. Labirent serisinde Ölümcül Kaçış, Alev Deneyleri, Son İsyan, Ölüm Emri, Virüs Kodu olarak 5 tane kitabı vardır. Labirent serisi dışında Sanal Ağ, 13. Gerçeklik, Hayat Oyunu serilerini de yazmıştır. James Dashner önemli ödüller almıştır. Hatırla, hayatta kal, koş.
Merhaba, ben Fransız şair, romancı ve oyun yazarı Victor Hugo. 26 Şubat 1802 tarihinde doğdum. Sefiller, Deniz İşçileri, 1793 Devrimi gibi birçok kitap yazdım. 22 Mayıs 1885 tarihinde hayata gözlerimi kapadım.
Merhaba, ben Canan Tan. Onu en az benim kadar seven, benimseyen, onda kendinden bir parça bulan tüm okurlarıma teşekkürlerimle.
Merhaba, ben Enes. Bugün size yazarlarımızdan Ahmet Ümit'in hayatını kısaca anlatacağım. Gaziantep'te 1960 yılında dünyaya gelen yazarımız Ahmet Ümit, ilk ve orta öğretimini bu kentte tamamladı. 1983 yılında Marmara Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünü bitirdi. İlk öyküsünü de bu yıllarda yazmıştır. 1985-1986 yılları arasında Moskova Sosyal Bilimler Akademisi'nde eğitim gördü. İlk yazdığı kitap ise 1989 yılında yayımlanan Sokağın Zulası adlı kitabı oldu.
Merhaba, ben Safiye Çetinkaya. Bir yazarım, bu işe 1980 yılında başladım. Bu yolda birçok eserim var. Bunlardan biri de Can Kırığı. Severek yazdığım bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selam, ben Aylis Barrett. 2 Temmuz 1990'da Avustralya'da doğdum. Bilim kurgu, fantastik, roman kategorilerinde yazdım. Başlıca kitaplarım Oasis ve Genesis'tir.